Herkesin bir takım süper güçleri var ya, öyle bir e, bu süper güç lafı da yakın bir arkadaşımın lafı. Belki onun da podcastleri yayınlanacak burada yakın zamanda. Yani belki değil, yayınlanacak diye düşünüyoruz da o olunca onun haberini ayrıca altını çizerim. Ama kendisi benim çok e, kelimelerini kullandığım bir nevi ortak bir kelime dağarcığına da sahip olduğumuz bir arkadaşım. Genelde insanların konuşmalarında böyle bir kendilerine has bir e, kelime kullanımı, yanlış bile olsa, özellikle yapılan yanlışları çok seviyorum özel-, özellikle. E, ve böyle şey, e, onun kelimelerini çok kullanıyorum yani. Seviyorum da. Belki o da benim bir takım kelimelerimi kullanıyor olabilir, bilmiyorum. Ama bu renkli Türkçe tabir ettiğim bu e, sokak diline diyeyim konuşanlardan birisi. E, bunu konuşan herkes bu arada illa bu işle alakalı bir şey yapmıyor. Bazıları çok hakim e, ve o laflar da hep e, yani hani gündelik konuşmalarında olan bir şey. Belki de olması gerektiği için ortaya çıkan şeyler. Mesela Ramo vardı bir tane. Ee, onun bir lafı vardı, çok hoşuma gidiyordu. Kelime aikidosu gibi gelmişti bana, şey, bizi satanı biz bedavaya veriyoruz diye bir laf. Ondan sonra böyle bir takım şeyler, onun da son zamanlarda e, şikonzo diye bir lafı var. E, yani şık olup, aşırı şık olup birazcık o göze batan e, ya da bize bir tık büyük gelen birkaç numara bir şıklığı e, ya da az bir şıklığı da. Bu tip sokak kelimelerinde aynı yani gibi, zaten gibi böyle tamamen tonlamayla da anlam değişebildiği için ya da kafa açtı lafında olduğu gibi. O yüzden şikonzo son zamanlarda Yalanzinho'yla da çok iyi gidiyor. Ee, güzel bir laf. Onun söylediği bir şeydi yani, böyle bir e, benim süper gücüm hiç değişmemem diye kendisiyle alakalı. Ee, benim süper gücüm de sıkılmak bence. Çok fazla şeyden sıkılıyorum. Hep sıkılırım. Ee, çok hızlı sıkılıyorum. Çoğunlukla bu sıkılma e, hissimle savaşmakla geçiyor ya da hayatı daha az sıkılacak bir hayat haline getirmek, o şekilde yaşamak bunun bir üstesinden gelmek için formülü olabiliyor. Ama insan süper gücü insanın özellikle övündüğü bir gücü değilse de her zaman güvenebileceği bir güç gibi anlıyorum ben. Sıkılmak da o yüzden çoğu zaman bazı konularda benim bir karar almamı gerektirmeden e, nasıl olsa sıkılacağımı bilerek ona güvenmek şeklinde de gelişebiliyor. Sıkılmak bazen uzun sürebiliyor. E, ama yani yine de e, güvenilebilir bir şey olması çok iyi. Bazı bağımlılıklardan bu şekilde kurtulmak mümkün oluyor. E, bazı yanlış kararlardan bu şekilde kurtulmak mümkün oluyor. E, yeterince sıkılırsam gerçekten e, o sıkıldığım şeyi yapma ihtimalim kalmıyor. İlk işe başladığımda mesela e, normal bir ofiste çalışmaya başladığımda işte yirmi üç yaşında. Aynı şey askerde de olmuştu. Böyle bir ha yani bir süre buradayız anı vardır. Ee, mesela askere ilk gittiğimde e, işte acemilik yerleşildi falan, ikinci günü ya da o günün akşamı böyle bir ha işte yüz küsür gün, ki benimki çok uzun değildi. Kısa dönemdi yani. Buradayız hissini yaşadığım an onun bir çöktüğünü hatırlıyorum üstüme. Ee, bu bazen Yani hakikaten savaşılması gereken bir şey çünkü insanın içinden çıkamayacağı durumlar yaratması gerekebiliyor. E, bu her türlü olabilir. Ama yani bir süre buna maruz kalması gerekeceği. İşte ne bileyim sporcuların kariyerleri öyle belki. Yani e, belli bir disiplin içeriyor, belli bir işte ne bileyim çok içmeyecekler, sıçmayacaklar, e, bilmem ne kadar pratik yapmak zorundalar ve e, insan bundan da sıkılabilir. Yani onu yapabilmek için her işin öyle bir şeyi var ya, mesela dışarıdan güzel gözüken kısmı var. Bir de içinin zorluğu var. İşte mesela aşçılık diyelim, hoş bir iş gibi, havalı bir iş gibi yemek yapıyorsun bilmem ne ama böyle onun yok tedarik zinciri, sabah kaçta kalkman gerekiyor, süreçte ne kadar geriye gitmen lazım. Yani biri sana yapacağın yemeğin malzemesini getirmeli mi, sen gidip seçmeli misin, sen mi ekmelisin falan gibi şeyleri olduğu zaman o sadece ucunu gördüğün şeyin yani buzdağının görünmeyen kısmı demek istemiyorum. Çünkü o konuda da yeni bir şey okudum. Buzdağı tam olarak öyle batmıyormuş gibilerinden. E, ama yine de yani işte e, göze batmayan ya da göz önünde olmayan ama işin mutfağını temsil eden ve yorabilecek şeyler. İlk işe girdiğimde de ben böyle bir e, doğru düzgün bir kariyer planlaması yapmadan çoğu şeye atılmıştım. E, yani okula girdiğimde de öyleydi. Üniversiteye, üniversitenin üçüncü sınıfında çalışmaya başladım. O zaman da öyleydi. Yani yapılıyor, oraya giriliyor diye oraya girip, oraya girenler bunu yapıyor diye bunu yapıp, acaba ben böyle bir şey istiyor muyum, istemiyor muyum ya da bunun şartları nedir? Benim karakterime uygun mu? Gibi şeyleri hiç sorgulamamıştım. O yüzden de şeyi hatırlıyorum, aynı askerlikte yaşadığım o his gibi. O masaya işte burada çalışacaksın dedikleri an şeyi hatırladım, yani şunu hatırlıyorum, e, ha buradayım yani günde dokuz saat bu masada olmam bekleniyor. Hiç neredeyse kalkmamam lazım. Yani tuvalete çay almaya falan gidebilirim ama bilmem kim Deniz nerede dendiğinde masamda olmam gerekiyor. Ve bu bir nevi insanın e, bile bile hapse girmesi gibi bir şey aslında. Evet yani o işin bir şeyi var, özgürlüğü, işte kahve içebiliyorsun, internet var falan ama sen kendin en iyi ihtimalle e, orada hep olmayı taahhüt etmiş oluyorsun. Belki bu uzaktan çalışma sistemiyle birazcık daha yumuşamıştır bu tip işler. Ama ben sürekli aynı yerde olmam gerekmesi fikrinin bu işe, yaptığım işe dahil olduğunu düşünmemiştim. Daha böyle atölye matölye gibi bir iş olur diye düşünüyordum. E, grafik tasarım. Öyle olmayacağını anladığım anda da bunun bana bastığını hatırlıyorum. Ve böyle o e, gittikçe o sandalyede kaykılarak oturduğun, sanki böyle yavaş yavaş bir mummuşsun da o sandalyeye doğru eriyormuşsun gibi hissettiren. O yüzden de böyle bir o e, bunu hiç hesaplamadım fark etmiştim. Hatta yani belki bu özelliğini bilseydim işlerin çoğunun e, ormancı olabilirdim diye çok düşünüyorum. Hem bütün gün ormanda gezerdim, hem hareket etme fırsatım olurdu, hem de ne bileyim temiz hava, bol güneş falan gibi şeyler olurdu. Hem de böyle doğa genelde benim incelemeyi, bakmayı sevdiğim bir şey. Yani bunu böyle e, Yani hani bunu tefekkür olarak yapıyor olsaydım herhalde bayağı bir tefekkür birikimim olurdu. Ee, öyle yapmıyor bile olsam aslında buna bir tefekkür demek mümkün. Ama yani sırf iyi hissetmek için bunu böyle söylemeyeceğim. Bu zaten yapıyor olman gereken bir şey gibi. Ee, sıkılmaya da iyi gelen bir şey gibi. Ee, ayrıca yani böyle bazı anlar var mesela, bazı doğa interaksiyonları diyeyim. O tip anlar genelde e, benim için çok büyüleyici oluyor ve böyle e, yani en fantastik ne yaşadın diye düşününce hep aklıma ilk onlar geliyor. Mesela şöyle bir örnek verebilirim. Bir kere bir gömleğimi giyiyorum. E, gömleğimin kolunun içine aslında bir tane e, kelebek konmuş. Ben farkında değilim. Ve kolumu böyle içine attım. Kelebeğe zarar vermeyi başarmışım. Böyle bir e, sanki iki tane yani yumuşak fırçayı koluma sürüyorlarmış gibi bir his oldu. Yani insanı paniğe sevk edecek böyle bir aa böcek var diyecek değil de yani bu ne ya dedirtecek bir his. Yani tehdit içermeyen bir yumuşaklık gibi ve böyle kolumu içine sokarken o his de kolumla elimle birlikte devam etti. Ben kolumu gömleğin içinden çıkardığımda sanki böyle elimi açtım ve onun içinden bir kelebek fışkırdı gibi olmuştu. İnanılmaz iyi bir andı. Yani mesela şöyle söyleyeyim, aşırı zengin olsam bunu, bu koşulları her seferinde sağlamasını sağlayacak e, birini tutardım yani kelebekçi başı gibi her gömleğimi giydiğimde kollarından kelebekler çıkması gerçekten güzel bir hayat olurdu. Yine bir kere ormanda yürürken e, bir baykuşla karşılaşmıştım. Şey, e, normalde sonra da araştırdım kim olduğunu. İşte o bölgenin kuşlarını anlatan bir kitap buldum falan. E, kim olduğuna dair bir fikrim oldu. E, ve hani bazı şeylerin neden olduğunu anlamama yol açabilecek bir şeydi. Hani baykuşa hep bir mistik anlam yüklenir ya, işte ormanın ruhu denir falan denir gibi. Bunun neden olduğuna dair ve çok kısa bir andan bahsediyorum. Aynı bir kelebek anı gibi. Belki hani e, yani birkaç saniyelik bir an. Ormanda yürüyorum ve böyle yüksek ihtimalle e, bu baykuş da benim o yürüdüğüm yerde bir şeyde duruyormuş. Ama tabii çok iyi kamufle oldukları için yani ben çok yakınından geçmişim e, ama o benim yani karşı karşıyaymışız aslında ama o benim böyle birazcık arkamı dönmemi bekliyormuş uzamak için. Ve böyle e, ben birkaç adım attım, sonra böyle sanki bir daldan bir ağırlık kalkması gibi bir ses. Yani neredeyse bir ses değil de bir sessizliğin sesi gibi, yani böyle bir gibi bir şey. Ondan sonra ve böyle yine de kafamı çevirmeme yetti. Döndüm. Tam o anda havalanmış baykuş ve böyle kanat açıklığı belki bir metre, belki biraz daha fazla. Gövde uzunluğu da altmış ila doksan santim oluyormuş. Kundakta bir bebek, belki yeni doğmuş bebek büyüklüğünde bir gövde ve kocaman kanatlar. Ve tabii normalde kuşların hep profil ya yüzü, yani sağdan ve soldan tam karşıdan size bakmıyorlar. Baykuşlar da öyle değil. Baykuş tam karşıdan size bakıyor. Dolayısıyla bir yüzü var. O yüzden uçan bir kundakta bir bebek ve tam yüzü de size bakıyor gibi düşünebilirsiniz. Etkileyici kısmı şu, böyle genelde kuşlar uçarken hep bir ses çıkarırlar ya. Mesela ben hep güvercinlere gıcık olurum çünkü bir gıcırtı çıkarırlar böyle yükselirken kanatlarından. Ee, ya da işte atıyorum başka bir yırtıcı bir kuş flap flap diye o sesi duyarsın yani. Baykuşun olayı çok hızlı hareket etmediği için ve kamufle aslında olayı olduğu için e, gözükmemek.
E, o yüzden de o sessizlik sayesinde avlarını avlayabiliyormuş. Ve uçan bir şeyin hiç ses çıkarmadan yanınızdan gittiğini görmek size bakarak çok etkileyici bir şey. Yani o yüzden ormanın ruhu denebilir diye düşündüm. Çünkü gerçekten doğaüstü bir varlıkmış gibi hissettiriyor. Sonra hatta baktım böyle şeyler var. Neden baykuşlar bu kadar sessiz falan diye bir takım videolar var. Aerodinamik olarak işte kanat yapıları, tüy yapıları falan bunu anlatan. Ama mesela e, çok hani fantastik bir an olarak anlatabileceğim bir şey. Ee, yine bir ahtapotla bir interaksiyonum olmuştu. İki ahtapot var hatırladığımda. Bir tanesi bayağı e, neredeyse bizden ateş almaya gelmişti bu. Bilardo oynadığım Cem arkadaşlarımdan biri, Cemil arkadaşlarımdan biriyle. Ondan sonra şey, e, bu tip şeyler sıkılmaya iyi geliyor gerçekten. Ama e, bu kuvvetime güvenmemin sebebi de e, zaman zaman çok sıkılıyorum tabii ki. Ve böyle bu sıkılma da bir sürü şeyi sorgulatıyor insana. Yani hep böyle bir gerçeklik testi yapmak istiyor insan hayatına ki hayatını bir uğurda harcamasın diye ya da düşüncelerini ya da emeğini. O yüzden bunlar iyi mi? Şu anda yapılan şeyler kötü mü? Ee, bunu memleketin hali olarak da düşünebilirsiniz. İşte umut duymalı mıyız, duymamalı mıyız? Genelde böyle kendimi hani bu tip darboğazlara falan sokarsam düşünsel olarak e, şunu hatırlamak iyi oluyor. İşte Deniz, bu tripleri yaşıyorsun, sonra da buradan çıkıyorsun kanka, öyle oluyor ama hep öyle kalmıyor gibi. Ama yine de insan kendini kandırmak istemiyor. Kendisiyle alakalı da, e, genel gördüğü resimle alakalı da e, gerçekten böyle acaba öyle mi? Bazen şüpheye düştüğü bir şeyler oluyor. Ve böyle bu şüphe de e, artık hoşlanmanız gereken bir ismi bilmiyorum. E, ama böyle bir Doubt diye bir film vardı. Şüphe yani ismi. Rahmetli üç isimlerden Philip Seymour Hoffman oynuyordu. Üç isimlerde de üçü de isim olan insanlar hep bende kafa açıyor. Yani e, hiç soyadı yokmuş gibi insanlar var ya, Ahmet Mümtaz Taylan mesela, Farah Zeynep Abdullah, hani böyle V dedirten. Ama Philip Seymour Hoffman öyle değildi. Zaten kendi sonunda kendi koyduğu gibi. Onun oynadığı film böyle bir e, bir dini bir okulda geçiyor yani. Hani Amerika'da var galiba öyle yerler. İmam Hatip değil tabii ki de. E, aslında iyi okullar. Biraz daha bedavalar mı bilmemler mi bilmiyorum. Mesela Louis C K de öyle bir okula gitmiş. E, George Carlin de Katolik okuluna gitmiş. Katolik School tam olarak yani neye denk geliyor bilmiyorum. İmam Hatip, Anadolu, düz meslek, endüstri falan olabilir. Ve böyle e, o okulda da işte filmi izlediyseniz, izlemediyseniz de işte bir gelenekçi tarafı temsil eden işte Meryl Streep'in oynadığı bir e, rahibe bir kadın var. Bir tane de daha böyle reformist gibi gözüken ama bir yandan da böyle bir tekinsiz de bir adam olan, e, öyle bir his veren yani o geleneğin içinde işte Philip var, Seymour Hoffman ve böyle e, Bir mevzular oluyor. Bu adam iyi mi kötü mü anlamaya çalışıyoruz. O şüphe ve bunun etrafında yaşanan olaylar aslında bir e, tiyatro oyunuymuş galiba da. Sonra o tiyatro oyununu yazan adam aynı zamanda filme uyarlamış. Benim de çok sevdiğim bir filmdir. Özellikle açılışı, açılış sahnesini çok severim. Bu yeni gelen rahibin, pederin neyse pastörün e, ilk vaazını dinlediğimiz bir açılış sahnesi var. Vaazı dinlerken e, cemaatin içindeki çocukların işte yaramazlık yapmasını, kendi aralarında konuşmasını engellemek için gezen Meryl Streep'i görüyoruz. İkisi böyle aynı anda görüyoruz. Yani hem geleneğin aslında o vaazın dinlenmesine ne kadar uğraştığını hem de belki e, onunla onun kontrastı gibi bir şey, işte güzel bir sahne. Ve e, konuda şüphe. Zannediyorum e, yani bağlam şöyle bir bağlam. Kennedy yeni vurulmuş ve böyle Amerikan toplumu da e, işte minik bir yarrağı yedik şeyi yaşıyor, yani ne olacak? E, nasıl böyle bir şey olabilir gibi. Ve onun ışığında e, ya da o minvalde bir konuşma e, şüphe üzerine, yani hakikaten hepiniz şüphe duyuyor olabilirsiniz geleceğinizle alakalı ve böyle tek tek insanların hani çekebileceği sıkıntılar üzerinden bir, yani belki siz bilmem nenizi kaybettiniz, belki sizin için şöyle oldu gibi bir takım durumlardan bahsederken bir yandan da o insanları gösteriyor. Cemaatten insanlar sanki o portrelere, profillere denk gelen şeyler gibi. Ve en sonunda da böyle bir e, bir anekdot mu, bir kısa hikaye mi, böyle bir e, denizde yolunu kaybetmiş birisinin bitmeyen bir sisten çıkması, e, çıkma e, uğraşından bahsederken diyor ki yani adam nereye gideceğini bilemiyor. Bir yön belirliyor, karanın olduğu, orada olduğunu düşünüyor ama eğer e, yanlış yaptığını düşünürse geri dönmesi lazım. Ama bundan da emin değil, belki doğru yapıyor. Yani o şüphe ettiği şeyde yolda belki gitmesi gerekecek, bile bile lades olması gerekecek. Orada işte eğer yani şüphe de takip edebileceğiniz, inanacağınız bir şey olabilir gibi. Şimdi Türkçe'ye kabaca çevirdim ama aslında yani ama söylediği şey buydu yani. Şüphe de peşinden gidebilecek bir şey olabilir diye. Ve benim hep çok hoşuma gider o hem laflar oradaki hem de bir açılış sahnesi olarak. Ben de kendim bunu zırt pırt yaşıyorum dediğim gibi. Ve bu sıkılma hissi çok zaman oluyor. Bazen e, bir sürü insanla konuşmam, onları dinlemem gerekebiliyor. Benim de kafamda hem onların anlattığından o an aklıma gelen şeyler oluyor. İlk böyle komediye başladığımda yanımda hep bir defter gezdirip, hala o defter, yani bir defter var yanımda ama e, insanlarla konuşurken bile kusura bakma abi aklıma bir şey geldi deyip yazıyordum, onları kaçırmamam gerekiyordu. Şimdi aklıma gelse de o konuşmayı kesmiyorum genelde. Sadece daha sonra bunu hatırlamayı unutmayayım diyorum. Bazen bir apar topar bir ses kaydı almam falan icap edebiliyor. Ee, ama çoğu zaman onu fark ettim. Yani insanlar konuşurken neredeyse bir noktada ben kendi düşüncelerimde kendimi kaybedip onların söylediği şeylerin bana e, çağrıştırdıklarını düşünüp sonra bir noktada o konuşmaya geri dönmem gerekiyor. Ee, Bu sıkılma hissi gerçekten bunu yapan bir şey. Her söyleneni duymanız gerekmiyor gibi bir şey. Ee, ve böyle e, ne bileyim ben yani bu hissi hep yaşıyorum. Biraz böyle leb demeden leblebi anlarsanız da sıkıntı olabiliyor. Daha çok sıkılabiliyorsunuz. Ee, bu sefer o sıkılmanız sizi bazen yanlış anlamanıza rağmen hani öyle bir e, tamam ben anladım deyip hani aslında anlamadığınız da ortaya çıkabiliyor. O yüzden her zaman sıkılmamak da gerekebiliyor. Ama mesela bu dediğim gibi benim yaşadığım hmm, bir şüphe olarak var ve genelde bana bir şey yaptırmayan ya da yaptıran bu oluyor. Ee, en az yani bu tip krizleri en kolay yaşabildiğim son yaptığım artık mesleğim olan komedyenlik ve bu işler oldu. Yine de hep bu işin içinde nasıl var olacağınla alakalı bir e, problem oluyor. Çünkü şey yani e, yani bu iş bir şekilde insanların önünde ya da şu şekilde kulağa falan hitap edildiğinde e, bunun üzerinden bir insanın kendi pazarladığı ya da öyle o söyledikleriyle anlaşılabileceği bir şey oluyor. E, onun üzerinden tanınıyorsunuz ve o insanlar sizi öyle onun üzerinden bir e, fikir ve profil oluşturuyorlar. Bazen bu benim kaldırmamın ihtimali olmayan bir şey. Bazen çok daha aşağısı. Ama sonuçta o insanla sizin olduğunuz kişi arasında bir fark oluyor ve bu e, bu da aslında insanın sorumluluğu gibi bir şey ve bence hani ne bileyim delirmemesini de bu sağlayabilir. İşler hani e, bu daha da arttığında, insan kendi yaptığı iş hani bir şekilde toplumla paylaşılabilen bir şey olduğunda. E, bunu mesela siyaset siyasetçiler üzerinden düşündüm. Çünkü siyasetçiler neredeyse üç aşağı beş yukarı Türkiye'de yani bir milim oynamayan insanlar oluyor ama hep böyle bir biz onlarla bir sevgililik ilişkisi gibi yani bir ilişkimiz olduğu için onlar da böyle sürekli o yüzden öyle laflar edilebiliyor. İşte kandırıldım, ondan sonra ben de yanlış yaptım falan. Sen onun böyle değiştiğine inanıyorsun. Bir masada oturuyor diye, sonra masadan kalkınca aa değişmemişti deyip bütün hepsini hatırlıyorsun. Sonra bir daha değiştim galiba falan diyor gibi şeyler oluyor. Bu burası için de geçerli mesela. Yani buradan hmm, hani gitmek isteyen çok insan var. Onlar da sıkılmış da olabilirler. Ee, sıkılmakta haklı da olabilirler. Ama belki biraz daha direnmek gerekiyordur. Onu da bilmiyorum. Ee, ben özel gücüme güvenmemin sebebi gerçekten e, en azından bazı şeylerden kurtulmamı sağlayabilecek kadar kuvvetli bir his oluyor benim için. Ve böyle e, ya da yaptığım şeyi değiştirmek için bir fikir olabiliyor. E, bu mesela şu anlattığım şeylerle alakalı da aynı şeyi düşündüm. Çünkü e, yani hem bence kafa karıştırıyor hem benim kafamı karıştırıyor gibi şeyler oluyor bazen. Yani tamamen böyle hmm, uydurma bir şeyden bahsetmek ya da bilmiyorum insan yani ya da insan o sızmayı belki de hiç engellemesi mümkün değil. Belki bu işin şeyi odur diye düşünüyorum. Hmm, zor kısmı. Çünkü açıkçası yani ben böyle e, hiç kimsenin benden haberi olmadığı hali o eskiden özellikle işte kalabalık bir lisede okumanın ve utangaç olmanın ve insanlarla çok belki yani e, İletişimi doğru kurmakta problem yaşamanın yani. Yani çok açılmak ya çok kapanmak ya da ikisinin ortasını bulamamak, kendini doğru tanıtamamak falan gibi şeylerden, belki korkulardan daha çok o görünmezliğin üzerine e, giderdim yani hani o daha beni rahat hissettiriyordu. Ve bu görünmezlik azaldıkça mesela bu bana daha kötü geliyor açıkçası. Ee, ve böyle bir ikilem gibi bir şey yani, bunu yapmayabilirsin. Yapmasan da niye yapmıyorsun? Ee, yaparsan da böyle bir e, belki hani başka şeylerden bahsetmek mümkün. Belki bu sıkılmak mesela çoğu zaman böyle şey yapıyorum. Hmm, ne bileyim daha iyi bir, daha pozitif olayım, daha bilmem ne olayım. Böyle atarlıyken oturmayayım. İşte hani e, sonuçta insanları aşağı çekmesin için de uğraştığım bir şey olduğu için sahneye çıkarken de öyle oluyor. Yani genelde hani o gün bir şeye böyle hmm, derlendiysem ondan sonra onu o hissin içindeyken sahneye çıkmayayım. O bir şekilde bir kenarda dursun. Yani e, o kafaya girmeyeyim. Yani yok saymayayım da hani canım sıkkınken show must go on gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Bence stand-up çok öyle bir iş değil. Bu da öyle bir iş değil. Yani show must go on kısmının içinde sizin o günkü ruh halinizin olmama ihtimali yok. Artı e, olan bitenle ilgili bir şey söyleyebilme noktasında en şey yerdesiniz yani hani hemen bir şey hislerinizi aktarabilirsiniz ya da o konuyla ilgili şakalar bilmemler yapmak mümkün. Belki hani hemen romanı yazılsa abi daha piş yani daha biz sindiremedik sen hayırdır ne ara bu acının romanını yazdın gibi olabilecekken burada daha hızlı bunu üretmek mümkün olduğu için hep böyle bir e, onun üzerinden de bir salaklığı var yani kendi evet tabii ki yani e, insanlara ait olmayan dertlerle insanları germenin bir manası yok. Ama yani e, o yüzden mesela bu biraz daha farklı olabilir diye düşündüm. E, ve böyle bu sıkılmamı da birazcık dinlemenin de faydası var gibi. Yani sıkılıp bir şey çekmeyeyimden ziyade canı sıkkın bir şey çekmek de değil ama e, bunu böyle mi yapıyoruz? Böyle devam etmek istediğimizden emin miyiz gibi. E, ve bu böyle rahatlatıcı bir his benim için. E, ve bir yere kadar rahatlatıcı olabilecek bir his. Çünkü insanın sıkılsa da bırakamayacağı şeyler vardır. Mesela ebeveynlik kesin öyle bir şeydir yani. E, o yüzden de belki hani onun kendi içinde bir geri beslemesi var işte hani ondan duyduğun gurur. Zaten öyle sevimli bir şeyin yanında büyümesiyle ilgili belki yaşayabileceğin şeyler ya da hormonal olarak zaten yarattığı şeyler gibi. Yani Allah'ın verdiği rızıklar vardır orada gibi. Ee, ama yani hani dediğim gibi bu sürekli insanın üzerinde yani bu duyguyu takip edebileceği bir şey değil. Şüphe gibi aynı şekilde. E, şüpheyi de bir yere kadar takip etmek mümkün belki. Ama buna güvenmek beni gerçekten rahatlatıyor. Çünkü en azından doğru kararı ben alamazsam sıkılmam benim yerime alabiliyormuş gibi hissediyorum. Ona yaslanmak iyi geliyor. Ee, küçüklüğümden beri de çok sıkılırım. Bir sürü ortamda hep sıkıldığımı hatırlıyorum. Genelde bu sıkıntımla e, mücadele ederken hep e, kendimi buluyorum. Yani o anda iyi, o an insan bir şeyler, bir yaratıcılık kafasına bir fikir gelip yani o anı bir daha az sıkılacağı bir hale getirmek mümkün olabiliyor. Ee, bu yani bazen çok sıkıldığımda akabinde iyi şeyler bulabiliyorum. Ha bu yüzden mi sıkılmışım acaba da diye de düşünüyorum. Yani sıkı can iyidir, zor çıkara geldi ama e, bence öyle.